Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi temel kabuller konu anlatımıyla birlikte olacağız. 5. sınıfa sağlam bir başlangıç için önemli olduğunu düşünüyorum bu konunun. Peki temel kabuller nedir? Temel kabul dediğimiz şey aslında temelde öğrencinin bildiğini varsaydığımız şey. Bunu iki şekilde varsayıyoruz. Bir, ya daha önceki yıldan ya da yıllardan öğrendiği. Mesela 4. sınıfta zaten bunu öğrenmiştiniz. İşte bunun üzerine bunu anlatıyorum dediğimiz şey bir temel kabuldür. Ya da o onun yaşı itibariyle günlük hayatta zaten bunu bildiğini varsaydığımız şey. Mesela her öğrencinin dışarıdan, sokaktan geçerken bir gün bir cami gördüğünü ya da bir kere olsun hayatında ezanı duyduğunu varsayıyoruz. Buna hazırbulunuşluk da denir. Temel kabul de denir. Yani zaten sizin bildiğiniz şeyler. Peki ben bu videoda size ne anlatacağım? Size 5. sınıfta bilmeniz gereken temel kabullerin neler olduğunu söyleyeceğim ve bunlardan kısaca bahsedeceğim. Aslında daha doğrusu sizin zaten bildiğiniz şeyleri size hatırlatmış ve tekrar etmiş olacağız bu videoda birlikte. Diyelim, çok vaktinizi almayacağım zaten. Hemen başlayalım. Allah inancı. Birinci ünitemiz 5. sınıfta işleyeceğimiz öğrencilerin İslam'ın inanç esasları hakkında temel düzeyde bilgi sahibi olduğu. Şimdi virgüle kadar okudum. O zaman inanç esaslarının temelde biliyorsunuz. Peki bunu nereden bildiğinizi düşünülüyor? 4. sınıfta anlatılan din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden bildiğiniz düşünülüyor. Geliyoruz inanç esaslarına hemen yan taraftan. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman, kaza ve kadere iman. Çok temel düzeyde anlatırsam Allah'a iman, tevhid dediğimiz Allah'ın bir ve tek olduğuna, eşsiz ve benzersiz olduğuna, her şeyin yaratıcısı olduğuna inanmaktır. Meleklere iman, Allah'ın yarattığı gözle görülmeyen varlıklara, işte bunların peygamberlere vahiy getirdiğine, Cebrail gibi inanmaktır. Kitaplara iman, Allah'ın Hazreti Adem'le Hazreti Muhammed arasında gönderdiği peygamberlerden 4 tanesine kitap gönderdiğine inanmaktır. Peygamberlere iman, yine Hazreti Adem'le Hazreti Muhammed arasında Kur'an-ı Kerim'de geçen toplamda 25 peygambere iman etmektir. Ahiret gününe iman, ölümden sonra bir hayat olduğuna, cennet ve cehennem olduğuna inanmaktır. Kaza ve kadere iman, Allah'ın her şeyi bir plan üzere yarattığı, bir program üzere yarattığı, bunun da zamanı geldiğinde gerçekleştiği, yani aslında Allah'ın her şeyi bildiğine inanmak da kader ve kazaya imandır diyoruz kısaca. Peki devam ediyoruz temel kabulümüze. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde inanç konusuyla ilgili bilgilerin yer aldığını bildiği kabul edilmektedir. Hemen aşağıda ayet ve hadis var. Örnek.
Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Enbiya suresi 22. ayet. Bu ayet bize inançla ilgili bir bilgi veriyor mu? Evet. O zaman Kur'an-ı Kerim'de inançla ilgili bilgiler var mıymış? Varmış. Hemen aşağıdaki hadise geçiyoruz. Yaratılmış her canlının yaratıcısı yalnızca Allah'tır. Bu da inançla ilgili bir bilgi veriyor mu? O zaman ben her şeyin Allah tarafından yaratıldığına inanıyorum diyor muyuz? Diyoruz. Bu hadis de bana inançla bir bilgi veriyor. O zaman Kur'an-ı Kerim'de de hadislerde de inançla ilgili bilgilere yer veriliyor. Bu temel kabulü de artık sahibim. Artık ben 5. sınıfta ilk ünitede Allah inancı konusunu işlerken az çok nelerle karşılaşacağımı, neleri derinlikli işleyeceğimizi biliyorum. En azından temel kabulüne sahibim arkadaşlar. Geldik ikinci ünitemize. Namaz. Hemen okuyalım. Öğrencilerin İslam'ın ibadet esasları hakkında bilgi sahibi olduğu. Yine virgüle kadar okudum. İbadet esasları dediğimizde işte İslam'ın şartı olarak da geçer bunlar. Kelime-i şehadet getirmek. Yani Allah'ın tek ve bir olduğunu, ondan başka ilah olmadığına, Hz. Muhammed'in de onun kulu ve elçisi olduğuna, peygamberi olduğuna inanmayı söylediğimiz kelime-i şehadet getirmek bir ibadet esasıdır. Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek ve zekat vermek. Yani bir öğrenci 5. sınıfta namaz konusunu işlerken aslında ibadet esaslarının tamamı hakkında temel düzeyde bir bilgiye sahip olduğu varsayılıyor. Çevresinde namaz ibadetini yerine getiren insanları gözlemleyebildiği. Yani 5. sınıftaki bir öğrenci namaz kılan bir kişiyi görmüştür. Amcası olabilir, dayısı olabilir, dedesi olabilir, hiç tanımadığı biri olabilir. Karşıdan görmüştür, televizyonda görmüştür, video izlerken görmüştür. Yani namaz kılan birisini gördüğü bir temel kabul olarak burada yer edilmiş. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde namaz ibadetinin açıklandığı bilgisine sahip olduğu kabul edilmektedir. Yani namazın bize Kur'an'da ve sünnette yerinin olduğunu, hadislerde yerinin olduğunu bildiğini düşünüyoruz öğrenciler. Hemen Bakara suresi 277. ayet. İman edip iyi işler yapan, namaz kılan ve zekat verenler var ya, onların mükafatları Rableri katındadır. Onlara korku yoktur. Onlar üzüntü de çekmezler. Namazla ilgili aslında namazın ne kadar önemli bir ibadet olduğunu anlatan bir ayet. Demek ki Kur'an'da namazla ilgili ayetler var mıymış? Varmış. Hemen başka bir hadise geçiyoruz. Namaz dinin direğidir diyor. Zaten çok bilinen bir hadis. Demek ki hadislerde de namaz ibadeti yer buluyormuş. Geldik üçüncü ünitemize. Kur'an-ı Kerim. Öğrencilerin çevrelerinde Kur'an-ı Kerim okuyan insanları gözlemledikleri kabul edilir. Yani aynı namazdaki gibi hayatında hiç olmasa bile bir iki kez olsa bile ya da daha da sık olabilir. Belki kendisi de okuyor olabilir. Kur'an kursuna gitmiş olabilir. Bu değişken bir durum. Ama Kur'an-ı Kerim okuyan birisini gördüğü düşünülüyor öğrencinin. Yani Kur'an-ı Kerim'e ilk kez karşılaşmayacak burada öğrenci. Onu gördüğü düşünülüyor. Bunun üzerine bu ünite için ben şöyle bir tık detay vereceğim. Hani öğrenci hazır olsun diye. Yanında bir Kur'an-ı Kerim sayfası görüyorsunuz. Dili Arapçadır. İslam dininin temel kaynağıdır. İlahi kitapların sonuncusudur. Hz. Muhammed'e 23 yılda parça parça indirilmiştir.
İçinde de yapılar var. Yani onun bölünmüş yapıları var. Zaten 4. sınıfta bunun temelini atmış olmanız lazım. Biz bu yapılara bazı isimler veriyoruz. Ayet, sure, cüz. Peki nedir bunlar? Şimdi sayfayı incelediğimizde yukarıda bir Arapça yazı var. İşte Fatiha suresi. Türkçe'ye çevirdim ben. Burada sure ismini görüyoruz. Bu sure kısa da olabilir. Buradaki gibi. Çok daha sayfalarca süren bir sure de olabilir. Daha da kısa olabilir. Mesela İhlas suresi gibi. Çok daha kısa sureler de var. Buradan surenin belli konular üzerine ayırt edilmiş konu başlıkları gibi düşünebilirsiniz. Uzun olabilir, kısa olabilir. Bir ayırt edici noktadır. Diğer bir kavram cüz. Her 20 sayfada bir. Bu da direkt sayıya göre bir ayırma. Konuya göre ayırmaya sure dedik, konu başlığına göre. Burada da sayfa sayısına göre ayırmaya da cüz diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de 30 tane cüz vardır. Her cüz 20 sayfadır diye de ekliyorum arkadaşlar. Bir de ayet var. Bu daha çok bildiğiniz bir şeydir büyük ihtimalle. Her bir cümle. Kur'an-ı Kerim'deki her bir cümle bir ayettir. İşte ayetlerde bu ayet sonlarında içlerinde sayı olan şeyle birbirlerinden ayrılırlar. Yani aslında burada işleyeceğiniz şeyler bu temeller üzerine. Kur'an-ı Kerim'in yapısını işleyeceksiniz. Hani böyle basit bilgilere sahip olduğunuz düşünülüyor. Üzerine Kur'an-ı Kerim'in detaylarına inilecek bu derste. Devam edelim. Dördüncü ünitemiz peygamber kıssaları. Kıssa ne demek? Bunu bilmeyebilirsiniz. Çok normal. Kıssa peygamberlerin hayatlarının anlatıldığı hikayelere kıssa denir. Biz kıssalara nereden ulaşıyoruz? Kur'an-ı Kerim'den ulaşıyoruz. Temel kabulümüze bakalım. Öğrencilerin Kur'an-ı Kerim'de peygamber kıssalarına yer verildiğini bildikleri kabul edilmektedir diyor. Yani biz öğrencinin şunu bildiğini varsayıyoruz. Peygamberin hayatlarını anlatılan hikayeler var. Bunlara kıssa deniyor. Bunlar da Kur'an-ı Kerim'in içerisinde var. Bunun üzerine anlatacaklar size konuları. Ya da benden dinlerseniz yine videolar aracılığıyla ben bu şekilde anlatacağım sizlere. Örnek vermek gerekirse nereye gideceğiz yine? 4. sınıfa dönüyoruz. Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail, Hazreti Adem, Hazreti Yusuf. Bu peygamberlerin zaten hayatlarını 4. sınıf kitabında bazı bazı noktalarda kısa kısa dokunuldu. Yani bunlar hakkında kısa kısa bilginiz var. Ya da bir yerde konuşulurken bir muhabbet esnasında belki bir kitapta belki başka bir yerde bu peygamberlere veya başka peygamberlerin hayatlarıyla ilgili bilgilere de denk gelmişsinizdir. Bu bilgilerin çok büyük oranı Kur'an-ı Kerim'den elde ettiğimiz bilgilerdir. Çünkü bize peygamberlerin hayatlarını temelde Kur'an-ı Kerim anlatıyor. Hazreti Nuh'un gemisini duymuş olabilirsiniz. İşte bütün hayvanlardan bir dişi bir erkek. Hatta bunların çizgi filmleri, bir sürü şeyleri var, çizimleri var. Değil mi? Karşılaşmışsınızdır. Hazreti İbrahim'in ateşe atılması ya da Hazreti Yusuf'un kuyuya atılması gibi hikayeleri duymuş olabilirsin. İşte bu hikayelere peygamber kıssaları diyoruz. Ve bunlar hep Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor.
Yani 5. sınıfta da bunları işleyeceksiniz. Mimarimizde dini motifler. Öğrencilerin çevrelerindeki mimari eserleri gözlemlediği ve camilerde ibadet edildiğini bildiği kabul edilmektedir. Yani caminin içine girmese bile caminin bir ibadet yeri olduğunu öğrencinin bildiğini kabul ediyoruz. Şimdi bizim gözlemlediğimiz en çok cami var. Neredeyse her mahallede, her semtte bir cami var. Yani önünden geçmişizdir, içine girmişizdir, bayram namazına gitmiş olabilirsiniz. Her şey mümkün. Cami var. Camileri dışarıdan gözlemliyoruz. Camiler mimari olarak da farklı oldukları için dikkatimizi çekiyor. Yani diğer binalar gibi değil. Kubbesi var değil mi? Yuvarlak bir çatısı var. Minaresi var. İnce uzun. Bunlar bizim dikkatimizi çekiyor. Onun için ayırt edici bir unsur. Bunu zaten bildiğinizi varsayıyoruz. İçinde namaz kılındığını ve dua edildiğini de zaten biliyorsunuz. Yani oraya namaz için gidildiğinde zaten biliyorsunuz. Mahallede veya gittiğiniz şehirlerde cami görmüşsünüzdür zaten. Bazı önemli mabetler var. Kısaca bunları da buraya ekledim. Bilgi olarak kalsın. Mescid-i Aksa, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram. Mescid-i Aksa Kudüs'te bulunan mescidin ismidir. Mescid-i Nebevi Hz. Muhammed'in kabrinin de bulunduğu Medine'de bulunan Peygamber Efendimizin hicretten sonra inşa ettiği mescidin ismidir. Mescid-i Haram ise içerisinde Kabe'nin bulunduğu Mekke'de bulunan mescidin ismidir kıymetli arkadaşlar. Genel olarak temel kabullerimiz buydu. Dönem başladığında zaten konu anlatım videolarıyla da burada olacağım. Sınavlar yaklaştığında sınava hazırlık videoları, işte senaryolar hepsi bu kanalda olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.